Sevginin adı çocuk. Sen güzel çocuk. Neden gözlerin ışıl ışıl? Yanakların neden baldır çocuk? Senin kalbin neden çiçek çiçek? Sen sevginin tohumu musun çocuk? Senin gözlerinden sevgi akar, yankılanır sesinden mutluluk. Dünyanın en güzel sesi, dünyanın en güzel siması. Ekmeğin unu, çayın demisin. Biliyor musun çocuk? Kaç güzele tohum olacak yüreğin, kaç bahar yeşerecek kollarında ve kaç şarkıya söz olacak dilin. Aç yüreğini çocuk, aç kollarını konuş, susmasın dilin. Salıver maviliklere uçurtmanı renk renk. Aynı gökyüzünü paylaşan özsün çocuk. Durma koş, susma konuş. Hatta, hatta hep birlikte söyleyelim. Dünyayı güzellik kurtaracak bir insanı sevmekle başlayacak her şey.